Çok uzun zamandır adalara geçmemiştim. Adalara geçmek için ben Bostancı'yı kullanıyorum ve bu tarihi harika vapurla Büyükada'ya doğru gidiyorum. 915'ten kalan bir yapı bu. Bediacığım kendine söz ver. Ya bunları takmayın. Şu an bulunduğum yer bir zamanlar yer yerde ekileceğiniz yer.
Şunu sanki bana yapmışsınız.
Çok kalabalık yerler. Burada yaşayan kadınlar bir iş sahibi de olabiliyorlar. Büyükada'ya gelmek için ana sebebi. Bana yetişemiyorsun galiba. Yoruldum ama o kadar güzel ki değer. Bu evde yaşıyordu. Hep burada yaşamışlar ve burada üretmişler. Bir merak ettim acaba tadı aynı mı diye. Dünyanın en güzel manzaralarından bir tanesi.
Adanın dünyaya açılan kapısı olan iskele 1899 yılında Mimar Mihran Azaryan tarafından yapılıyor ve aslı korunacak şekilde tadilatlar görüyor. Sekizgen yolcu salonuna sahip kurşun kubbeli binası ile bu iskele adanın göz bebeği.
Büyükada'ya hoş geldik. Araba var mı? Araba yok. Araba yok kardeşim, yani araba yok. İstanbul'dan şöyle bir günlüğüne ya da yarım günlüğüne kopup uzaklaşmak isterseniz adaya gelebilirsiniz. Adaların herhangi birine gelebilirsiniz. Büyükada tamamen turizmle geçimini sağladığı için bir turistin rahat edebileceği bütün ortamı sağlamış durumda. Turistler için yapılmış bir ada haline gelmiş durumda. Biz yavaş yavaş bu günümüzü ve bu adada geçirdiğimiz zamanı sonlandırıyoruz. İstanbul'un iskelelerine şöyle bir dönüp bakınca şunu bir kez daha fark ediyorum ki her iskele semtini kendine benzetiyor ya da her iskele semtine benziyor. Büyükada iskelesi de aynen öyle.